Herkese selamlar dostlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Keyfiniz yerindedir. Bugün Instagram fenomeni iki arkadaşımla vs attım. Kayger ve Poçinki ile. Umarım video hoşunuza gider. Sizden ufak bir ricam var.
Evet başlıyor beyler, başlayalım hadi.
Kanala abone olup videoya like atarsanız sevinirim. İyi seyirler.
Hı hı. Bildiğiniz üzere Instagram fenomeni. Bakalım fenomen. Oğlum. Kanka. Oğlum sakin olun lan.
The blue team has scored for the first time!
Kanka sakin olun, sakin. <laughs> Aynı anda oynuyorlar. Sağlı sollu bir de. Çakal Carlos'lar. Şimdi şuradan piklersin. Piklemedi. Bak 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 nasıl geliyorlar ya.
Cover me!
Ya Kadir. Ya siz nasıl fenomensiniz ya? M iki yüz falan nedir ya?
Reloading!
Ya M iki yüz dediğin var ya Kadir. Beyler çok kaşındılar. Ben kardeşlerim, dostlarım dedim. Vurmayalım dedim, agresif oynamayalım dedim. Ama onlar dedi ki olmaz Mordem gel dedi.
Expired!
Ben de onların sözünü şöyle ya.
Enemy down!
Öyle M iki yüz çekmekle olmuyor. Kadir'in gülleri.
Expired! Kill! Cover me!
Götüm lan ne vuruyor adam?
Sen gel Kadir Bey.
Killing spree for the blue team!
Hayır. Ya silah. Silah değiştiremedim ya. Keşke değiştirmeseydim. Kankam. Şeytanilik yapalım biraz.
Target down! Clear!
Allah'ım neler yaptım.
Höst.
<laughs>
Reloading!
O neydi ki?
No mercy! Killed! Cover me!
Lobinize gidin. Fenomenliğinize devam edin. Buralar sizi aşar gençler.
Reloading! Cover me! Killing spree for the blue team!
Oo maşallah güzel vurdu. Kadir'den beklenmedik hareketler. Hayır. Niye zıpladım ben?
Reloading!
Nice!
Ya Uzi nedir kanka? <laughs> Uzi nedir? Sen Uzi çekersen ben de M dört alayım. Biraz M dört oynayayım. Ay yere yattım Kadir. Ya bu çocuk var ya. Yemin olsun içime doğuyor ya. Yani yırtık don gibi çekeceğine.
Cover me!
Bak bak nereden çıktı ya. Şeytan mısın sen ya? <laughs> İçinde ne var senin kardeşim? Ayıp değil mi? Sal beni ya.
Dead! No mercy!
No, hile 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 hile.
Hacker hacker. <laughs> Arabik'te yani.
Reloading!
I am a hacker. Hacker bro.
Cover me!
Geliyor bak sağdan. üç, iki, bir. Aa gelmedi. Ya Kadir şeytan gibi oynama şu oyunu ya. Oh çok sinir etti beni Kadir. Ya bir yemin olsun var ya artık <coughs> Kadir'in oradan geleceğini artık çok iyi biliyorum. Önce Kadir'i vurayım şuraya çık diye. Silah teklide kal. Ya ya niye teklide kalıyorsun silah?
Tabanca.
Ya silah teklide kalıyor. Neden teklide kalıyor? Ya bak.
Dead! Kill!
Ya akreple dalıyordum ya.
Ya akrep ne?
Öldüm.
Sen çok sen çok film izliyorsun.
Reloading!
Sen çok film izliyorsun. O filmi alırlar gülüm elinden. Başrolü benim lan onun. Ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Vaziyete bak ya. Yere mere yatıyor. Drop shot falan atıyor. Nerede? Ah. Taş bastım bari. Beyler Rezal'ın buraya da şarkı koyacağım. Asıl oyun şimdi başlıyor. Bak izleyin. Sonra bak hiç izleyin sadece ya. Sadece izleyin. <laughs> İzlemeyin veya iki kişi gelmek nedir oğlum, manyak mısınız siz? Niye bu kadar agresif oyun? Ee, komik mi? Nereye gidiyorsun? Ne oldu?
Target down!
Ne oldu? Gülüyordum. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu?
Gülüyordum. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sen gel hele gel.
Cover me!
Sen gel hele. Aa, Morde usulü geliyor beyler. Bunlara acıma yetime kemer koyar diye bir atasözümüz var bilirsiniz.
Enemy down!
Sen git lobine.
Helal olsun lan.
The blue team is in the lead.
Sen de git kanka. Vallahi beyler bunlara acımayacağız. Yoksa acınacak hale düşüyoruz.
Killing spree for the blue team!
Tamam oğlum canı çok az, canı çok az. Gir gir canı çok az gir.
Enemy down! Reloading!
İyi kurtardım. Vallahi iyi kurtardım.
No mercy!
Ya beyler ben size dedim ama Mordu başlıyor diye siz bana inanmadınız. Ben bunlara çok şey yaptım. Dedim fenomen kardeşlerim benim dedim. Bağrıma bastım. Kuyumu kazdılar.
Oğlum çok yine canı bir bak yine canı bir gir.
<laughs> Allah öldü ki nasıl girsin, kendini patlattı. Yerde işte. Ay yeleğim yok benim.
Enemy down!
Abi yeter gir artık ama artık canı bir hocam bir vallahi ya.
Dead! Cover me!
Kanka ne kask var ne.
Başım döndü amına koyayım.
<laughs> Ne kask var ne yelek. Al geldi. Ya ama kanka ne kaskım kaldı. Ne yeleğim kaldı. Ben dedim ama Rezal'ım orada geliyor diye. Bak şimdi Kadir sağdan gelecek. Arkamı bırakacağım. Kadir... Ya yine mi A V M aldı bu çocuk ya? Ya bu çocuk da ne zaman adam olacak? Dayı sen yapma bari ya.
Expired!
Ya yapma şunu ya. Adam yukarı tutmuş ya.
Clear!
Lan!
Ayıp değil mi lan? <laughs> İnsan kardeşine çeker mi bu şey? Tabanca. Ha? Siz, siz ya kardeş dedik bağrımıza bastık ya. Fenomen kardeşlerim benim. Gelin bakalım. Aa, arkamdan mı geldiniz? Bak şuradan çıkacak biri diyeceğim. Çıkmadı. Aa, tam da Ranza. Şimdi nanayı yedik. Soldan gelir mi acaba da? Oha be Kadir.
Oy çok güzel vurdum ama çok güzel.
Ne vurdun oğlum öyle. Hile mi açtın oğlum?
Killed! Clear!
Ölsene ama hani canı verdi lan?
Reloading!
<laughs> Canım bir mi demiş? <laughs> Canım bir kanka. Vay şimdi canım bir ama. Ya Kadir senin şu huyun var ya.
The blue team leads with thirty seconds left.
Can basıyor. Canı bir vallahi bir bile değil. Bir bile değil.
<laughs> Vallahi bir, bir bile olursa ölürüm oğlum. Ya tabanca çekiyorlar, ayıp değil. Ya beyler görüyorsunuz değil mi? İnsan kardeşine bunu yapar mı ya? Ben bunları kardeşim dedim, bağrıma bastım.
Clear!
Ya uf, bir tane değdirsem.
Erkek, erkek.
<laughs> Bir tane değdirsem ölecekti. altı saniye, beş saniye, dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir saniye. Tala. Tala buradan gel Tala.
Evet dostlar, video hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.